Üsküdar'a Gelirken programından tekrar merhaba. Aday öğrencileri bölümleri tanıtmaya devam ediyoruz. Bu bölümümüzde Reklamcılık Bölüm Başkanı değerli hocamız Doçent Doktor Özgül Dağlı bizlerle. Hoş geldiniz hocam.
Merhaba, hoş bulduk.
Hocam öncelikle zaman ayırıp programımıza katıldığınız için teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Hocam şimdi e, reklamcılık bölümü hakkında konuşacağız ama öncesinde önemli bir konuya değinmek istiyorum. Korona e, dönemi başladı, bir anda okullar kapandı, online eğitime geçiş oldu. Nasıl bir süreç izlendi hocam? Bahsedebilir misiniz?
Ee, öncelikle soru için teşekkür ederim tabii. Ee, pandemi e, dünya genelinde bizim e, tabii ki hazırlıksız olduğumuz bir e, ne yazık ki süreçti.
Hı hı. Hı hı.
E, İletişim Fakültesi olarak pandemi sürecinde nasıl e, sıkıntılar ve nasıl avantajlar yakaladık onu belki kısaca özetleyebilirim.
Hı hı.
Sıkıntı olarak tabii ki sağlıksal kaygılar, yani e, gerek öğrencilerimizin, gerek kendimizin, gerek ailemizin, gerek sevdiklerimizin sağlığı için endişelendik.
Hı hı.
Ama sonrasında dijital eğitime, yani derslerin e, şu, şu anda zaten YÖK'ün de istediği doğrultuda dijitalleşmesi, e, böyle bir talep geldi.
Hı hı.
Ve daha sonrasında ise biz bir hafta içerisinde, e, sen de arkadaşlarından e, duymuşsundur, derslere aktif bir şekilde sanal sınıfta, yani canlı ders olarak başladık.
Evet, evet hocam. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
E, bütün hocalarımız da e, gayet güzel adapte oldular. Ben bölümümdeki bütün hocalara ayrıca buradan da teşekkür ediyorum. E, gerçekten çok hızlı bir şekilde dersleri online'a uyarladık.
Evet.
E, sınavlarımızı adapte ettik.
Hı hı.
E, bir şekilde e, öğrencilerimizi daha böyle motive tutmaya çalıştık. Aslında hayata bağlanmayı sağladı belki bu.
Hı hı.
Yani bir şekilde hayat devam ediyor.
Evet.
Pandemi varsa bile e, eğitim süreci devam ettiği sürece bence öğrencilerimiz için de iyi olduğunu düşünüyorum ki bu doğrultuda da e, puanlar bunu gösteriyor. Yani öğrencilerimizin aslında dijital ortamdan da bir şekilde eğitim alabildiğini, bunun sorunsuz işlediğini bize göstermiş oldu öğrencilerin kendi değerlendirmeleri.
Evet. Hı hı. Hı hı. Evet. Kesinlikle hocam şöyle düşünüyorum ben de çok verimli bir süreç geçirdi öğrenciler.
Tabii. Evet.
Şimdi e, halihazırda bizim ödevlerimiz oluyor, sınavlarımız oluyor ama hiçbir aksaklık görmedim. Hatta reklamcılık üzerinden bahsedecek olursam reklam tabii ki de e, pandemi sürecinde de hızı yakaladı. E, bir sürü televizyonlarda gördüğümüz yeni reklamlar ortaya çıktı. Sizler de hocam öğrencilerinize bununla ilgili ödevler verdiniz. Biraz bahsedebilir misiniz? O ödevler süreçte yakalayabildiler mi?
Evet, reklamda yaratıcılık dersini hatta sen de benden aldın galiba.
E,
Ee, seçmeli derslerden de aynı şekilde.
Evet, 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 evet.
Ee, ben birçok derste korona süreciyle ilgili uygulamalar yaptırdım.
Hı hı, hı hı.
Yani korona sonrası, post korona dönemi diye geçiyor literatür. Şu an literatüre bile işle, işledi bu kavram.
Hı hı. Hı hı.
E, reklamcılığı nasıl etkileyecek? Çünkü reklamcılık çok e, aslında yüz yüze iletişim değil ama kitle iletişim araçlarının da, yüz yüze iletişimin de, pazarlama taktiklerinin de aktif olarak kullanıldığı bir alan.
Hı hı. Evet.
E, sadece dijitalleşmesi çok keyif vermez diye düşünüyorduk korona öncesi.
Hı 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 hı.
Ama korona sonrası biraz daha e, sosyal medyanın, e, bütün dijital süreçlerin, yapay zekadan biliyorsunuz bütün hocalarımız da bahsetmiştir zaten, ben tekrar etmeyeyim.
Hı hı. Hı hı.
Yapay zeka ve onun ürettiği her şey, o kadar çok kavram var ki şu anda çalışılıyor. Birçok kavram üzerinde ben de çalışmaya başladım.
Evet.
E, reklamcılığı da etkileyecek. Nasıl pazarlamayı etkiliyorsa Betül, e, bir şekilde bu bir kaçınılmaz ve e, öğrencilerimizin de buna adapte olması gerektiğini düşündüğüm için e, ben reklamcılık derslerinde e, çok hızlı bir şekilde biraz daha böyle e, travmatik bir süreci bence biraz daha keyiflendirmeye çalıştım elimden geldiğince.
Hı hı. Evet. Hı hı.
Çünkü unutmamamız gerekiyor ki hayat devam ediyor. Bir şekilde e, devam etmek de zorunda, e, eğitim de devam etmek zorunda.
Kesinlikle hocam. Hı hı.
Çünkü e, bir şekilde bunu yapmazsak hayata dair motivasyonumuz düşecektir diye düşündük.
Evet.
E, ve e, dediğim gibi bölüm olarak da iyi adapte olduğumuzu düşünüyorum.
Hı hı. Evet.
Evet.
Hocam tabii ki de Üsküdar Üniversitesi olarak süreci çok iyi yönetti hocalarımızla birlikte üniversite. E, fakat umuyoruz ki en kısa sürede okullarımıza kavuşabiliriz. Biz de sosyal ortamımızı, arkadaşlarımızı çok özledik.
İnşallah. İnşallah. YÖK, tamamen YÖK, YÖK'e bağlıyız.
Evet, haklısınız hocam.
Evet.
Şimdi e, genel olarak bir reklamcılık bölümü e, kavramını sormak istiyorum. Yani reklamcılık nasıl bir bölüm hocam? İçeriği nasıl? Biraz anlatabilir misiniz?
Şimdi biz e, geçen sene belki aday öğrencilerimiz reklam tasarımı ve iletişimi bölümü olarak bizi biliyorlardı.
Hı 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 hı. Evet.
Artık reklamcılık olarak ismimiz değişti.
Hı hı.
Aslında reklamcılık olarak değişmesi bence iyi oldu, e, benim kendi görüşüme göre. Çünkü bizim aslında yaptığımız meslek olarak reklamcılık.
Hı hı.
Yani bizim öğrencilere öğrettiğimiz e, reklamcılık mesleğinin incelikleri.
Hı hı. Evet.
Bunu yaparken sadece tabii ki uygulama ağırlıklı dersler değil, aynı zamanda öğrencinin entelektüel birikimini de destekleyecek her türlü e, psikoloji, sosyoloji gibi dersler.
Hı hı. Hı hı.
E, ya bir doğrultuda da baktığınızda biz e, davranış bilimleri e, bazlı bir üniversiteyiz biliyorsun.
Evet hocam. Evet, evet.
E, kuruluş amacımız da oydu. Ben e, burada yedinci senem.
Hı hı.
E, ilk kurulduğumuzda da davranış bilimleri ve sağlık merkezli bir üniversite olarak kurulduk.
Hı hı.
E, ve hala daha davranış bilimlerine de aynı derecede önem gösteriliyor.
Evet.
E, bu doğrultuda da e, bu şekilde reklamcılık olarak değiştirilmesi bence tam e, uygun oldu diye düşünüyorum.
Evet. Hocam zaten şimdi Üsküdar Üniversitesi'nde verilen reklamcılık bölümü eğitimini soracağım. Orada da bahsedeceksinizdir derslerden.
Tabii daha spesifik olarak dersleri konuşuruz.
Evet. Fakat şunu sormak istiyorum hocam. Ee, Bir öğrenci reklamcılık bölümüne geldiğinde bölümü bitirmek, tamamlamak için ne tür özelliklere sahip olmalı? Nasıl bir öğrenci uygundur bu bölüme hocam?
Şimdi tabii ki e, üniversite hayatına yeni başlayacak bir öğrencinin çok fazla alanına e, hemen yetkin olmasını beklemiyorum ben kendi adıma.
Hı hı.
E, ama meraklı olması çok önemli.
Evet.
Yani bu yetkinliği zaten neyle e, tatmin edebiliriz?
Hı hı.
Merakla.
Evet.
Meraklı olması, aynı zamanda e, sosyal bilimlere ve araştırma tekniklerine ilgi duyması gerekir.
Hı hı.
Sonrasında ise tabii biraz yaratıcılık sosu olması gerekiyor.
Evet.
Yani e, yaratıcı olmak doğuştan gelen bir şey mi?
Hı hı.
E, genlerle de taşınan bir şeydir belki ama ben daha sonra da edinilebileceğini düşünüyorum. Yani insan çünkü okudukça, merak ettikçe, e, araştırdıkça yaratıcılığı da gelişir.
Değil mi hocam? Hı hı. Hı hı.
Çünkü bu çocuklarda da böyledir aslında.
Hı hı.
Çocuk ne kadar çok sıkılırsa o kadar yaratıcı oyun yapar. Ne kadar çok e, iletişim kurarsa, ne kadar çok sosyalleşirse o kadar yaratıcı olur. Biz de öğrencilerimize aslında ilk iki seneden başlayarak e, öncelikle iletişimi öğretiyoruz.
Kesinlikle. Hı hı.
Sosyal bilimleri öğretiyoruz. Yani iletişimin içinde beslendiği alanları öğretiyoruz ki sonrasında e, reklamda, yani çünkü reklam içinde bulunduğunuz toplumu yansıtır.
Hı hı. Hı hı. Evet, evet.
Ve siz o toplumdan bağımsız yaşayamıyorsunuz bir şekilde.
Hı hı.
E, toplumu da analiz etmek için bu bilimlere hakim olmak gerektiğini düşünüyorum.
Evet. Hocam, e, reklamcılık bölümünde tabii iletişim çok fazla, çok önemli bir yer kapsıyor. Çünkü, e, hedef kitle, seslenecek hedef kitleyi iletişimi öğrenerek, insanlarla ilişki kurarak öğreniyoruz.
Aynen.
Bu bağlamda da, e, iletişim de hocam, e, İletişim Fakültesi bünyesindeyiz zaten. E, verilen dersler arasındadır diye düşünüyorum hocam.
Evet. Evet.
E, şimdi Üsküdar Üniversitesi'nde verilen reklamcılık bölümünü sormak istiyorum. Ders programı nasıl, yoğun mu? Müfredattan biraz bahseder misiniz?
Müfredatımız iki yüz kırk A K T S. Aslında diğer bölümlerle, e, İletişim Fakültesi'nin diğer bölümleriyle aynı. Yani sizin toplam almanız gereken A K T S miktarı iki yüz kırk.
Hı hı. Hı hı.
on beş adet seçmelik dersimiz var.
Hı hı.
E, ve bu altmış A K T S'ye, e, denk geliyor zaten.
Evet.
E, seçmelik derslerden bildiğin üzere sen de bizim öğrencimiz olduğun için İlla ki sadece reklam, e, reklamcılık bölümü değil, aynı zamanda halkla ilişkiler bölümünden de.
Hı hı.
Hatta, e, merakı ve ilgisi olan öğrenciler bazen prodüksiyon, yani reklam filmi prodüksiyonu üzerine, e, çalışmak istiyorum diyorsa, e, kamera kurgu veya işte reklam, e, televizyon reklam çekim süreçleriyle ilgili dersleri merak edip Can Hoca'nın derslerini seçebilen öğrenciler oluyor.
Hı hı. Hı hı. Evet.
E, ve bu doğrultuda da aslında çok sayıda seçmeli ders şansımız var tabii ki.
Hı hı.
Ama, e, reklam, özel, e, spesifik olarak reklamcılık programında hangi dersler var diye soracak olursam, ilk iki sene, e, ortak derslerimiz var.
Hı hı.
Sadece ilk sene, e, reklama giriş, yani reklamcılığa giriş dersi farklılaşıyor diğer bölümlerden.
Hı hı.
üç ve dördüncü sınıflarda ise ne, e, gibi dersler var? Üçüncü sınıfta biraz daha böyle, e, artık ya-, yazarlık gibi, yani reklam yazarlığı, biraz daha uygulamalara yavaş yavaş giriş dersleri.
Hı hı.
Son sınıfta ise, e, biliyorsun yani staj ve aynı zamanda, e, öğrenci artık ben yazar olmak istiyorum diye kesin karar veriyor.
Staj. Hı hı.
E, ve bunun üzerine belki bir yazarlık dersi daha seçmek istiyor veya ben art direktör olmak istiyorum diyor.
Hı hı.
Yani tasarım yapmak istiyorum diyor.
Hı hı.
Ve e, tasarım derslerini daha çok ağırlıklı seçiyor.
Evet.
E, ya da oturuyor bir şekilde laboratuvarda kendisini geliştiriyor e, fırsat buldukça derslerinden.
Evet. Hocam şimdi siz de söylediniz, seçmeli havuz çok fazla derse sahip.
Evet.
Ee, öğrencilerden biz hep şunu, şu soruları alıyoruz. Diyorlar ki reklamcılık okuduğumuzda sadece reklam yaza-, yazarlığı mı yapacağız yoksa biz çekebilir miyiz? Yani böyle imkanları var değil mi hocam?
Çok güzel bir soru.
Evet.
Ee, ben buradan hemen yan dal ve çift anadala gelmek isterim.
Buyurun hocam, evet.
Aslında e, yani burada sohbet, sohbet biliyorsun konu konuyu açar her zaman için.
Hı hı. Kesinlikle.
Ee, yan dalda yapılabiliyor. Yan dal nedir?
Hı hı.
Aslında sizin e, bir diploma daha değil de alanınızla ilgili e, ikinci bir dal, yani alanınızın sonuçta çok uzağında olmayan, alanınızla ilintili olan ikinci bir dalda bir sertifika, sertifika almanız anlamına geliyor.
Hı hı. Evet.
Bunun için e, kaç ortalama isteniyor? dört üzerinden üç ortalama tutturmanız gerekiyor.
Hı hı.
Herhangi bir başarı sıralaması yok.
Hı hı.
Ee, bir sertifika almaya, bitirdiğiniz zaman bir sertifika almaya hak kazanıyorsunuz.
Evet.
Ve İletişim Fakültesi'nin, e, bence ben bunu salık veriyorum öğrencilere, yani öneriyorum.
Hı hı.
İletişim Fakültesi'nin alanıyla ilintili olan, merak ettiği, yani mesela siz e, reklamcılık okuyorsunuzdur ama aslında e, radyo televizyona daha yakın olduğunuzu, ikinci sınıftayken radyo televizyona daha yakın olduğunuzu hissetmiş olabilirsiniz.
Evet.
O zaman yan dal yapmanızı ben öneririm.
Hı hı. Hocam, e, peki çap sürecinde, e, sıkıntı yaşar mı öğrenciler?
Çap süreci biraz daha zor. Şimdi çift anadalı atladım ben az önce.
Zor değil mi? Hı hı.
E, çift anadal daha zor. Neden daha zor? Çünkü sizin almanız gereken A K T S oranı da artıyor.
Hı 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 hı.
E, biraz daha süre uzuyor. Yani sizin okulu tamamlama süreniz uzuyor.
Evet.
E, fakat bu doğrultuda bursunuz devam ediyor. Yani siz bir bursa hak kazandıysanız, e, çift anadala da hak kazanırsanız aynı zamanda bursunuz belirli bir süre daha devam ediyor.
Hı hı. Hı hı. Evet.
Zannedersem bu iki yarı yıl gibi bir süre.
Hı hı.
E, sonrasında ise daha fazla uzattığınızda bir şekilde e, fazladan aldığınız derslerin kredisini ödeyerek gidiyorsunuz.
Hı hı. Hı hı.
Yani o da tekrar bir okul ücretine tekabül etmiyor.
Evet.
E, bir diploma daha almaya hak kazanıyorsunuz ve bu doğrultuda da hani zor mu?
Hı hı.
E, biraz daha fazla çalışmayı gerektiriyor sadece.
Evet. Evet.
Yani bence e, birçok öğrenci bunu tercih edebilir.
Evet.
E, fakat başarı sıralaması da önemli tabii ki.
Hı hı. Hı hı.
üç nokta yirmi beş, dört üzerinden üç nokta yirmi beş bir ortalama. E, biraz yüksek tabii ki baktığında.
Evet hocam. Ama yine tabii öğrencinin azmi, isteği doğrultusunda çap yapılabilir.
Tabii ki bu belirler zaten. Yani öğrenci okula başladığı anda ben çift anadal yapacağım ya da şu alanda çift anadal yapacağım demesini zaten e, beklememiz mümkün değil.
Hı hı. Evet.
E, okudukça, okulu sevdikçe, e, burada kendisini okula ait hissettikçe, e, motivasyonu da e, arttıkça bence
Hı hı. Hı hı.
Evet.
Tamamen karar verecektir diye düşünüyorum ne istediğine.
Kesinlikle. Hocam, eee, şimdi benim okulu okurken arkadaşlarımdan, mezun olan arkadaşlarımdan gördüğüm bir nokta var. Yüksek lisansta nöropazarlamadan devam ediyorlar reklamcılık okuyan arkadaşlar.
Evet.
Yani, eee, yüksek lisans yaparken de reklamcılık bölümünden doğrudan nöropazarlamaya geçiş yapılabilir, değil mi hocam?
Ee, tabii ki belirli bir ortalamanız olması gerekiyor.
Yine evet, evet.
Gene bunu mutlaka belirtelim.
Belirtelim. Hı hı.
Ee, bu ortalama e, aynı zamanda da nöropazarlama merakı çok önemli.
Hı hı.
Çünkü şöyle düşün, e, nöropazarlama biraz daha geleneksel araştırma tekniklerinden, yani reklamın kullandığı araştırma tekniklerinden farklı bir alan.
Hı hı. Hı hı. Doğru.
E, sadece araştırma tekniği de değil nöropazarlama.
Hı hı.
Bütünsel bağlamda beynin işleyişinin, yani nörobilimle birlikte harmanlanmış, pazarlamanın nörobilimle birlikte harmanlanmış ve beynin işleyişinin analiz edildiği karmaşık bir alan.
Hı hı. Evet.
Ee, ve ülkemizde de şu anda tek bizde var yüksek lisans programı.
Hı hı. Hı hı. Evet.
Ee, bu doğrultuda da öğrencilerimize tabii ki biraz daha kolaylık sağlanıyor.
Hı hı.
Ama gerçekten ilgi alanı doğrultusunda hareket etmelerini tavsiye ederim.
Evet.
Ee, yüksek lisans şu anda sadece nöropazarlama var ama e, reklamcılık alanında da çalışıyoruz.
Hı hı.
Böyle bir hedefimiz var açmaya.
Evet hocam. Ee, değil mi hocam? Yani reklamcılık okuduktan sonra akademisyen olmayı düşünen öğrenciler bu alanda da devam edebileceklerdir.
Tabii. Tabii. Hatta dediğim gibi yani biz e, önümüzdeki süreçler içerisinde bir reklamcılık yüksek lisansı, hatta doktorası inşallah.
Hı hı. Hı hı.
E, çünkü akademik kadromuz güçlendi.
İnşallah hocam. Hı hı.
E, açtığımızda bir şekilde kendi akademisyenlerimizi kendi bünyemizde de yetiştirmek isteriz açıkçası.
Evet. Hocam şimdi Üsküdar Üniversitesi'nde reklamcılığı sorduğumda siz bana uygulamalı derslerden de bahsettiniz.
Tabii ki, evet.
Ee, Üsküdar Üniversitesi'nin pek çok, e, uygulama alanları var. Kameraları kullanıyoruz, e, bilgisayarları kullanıyoruz. Biraz bahsedebilir misiniz? Nasıl bir ortam var hocam?
Şimdi şöyle, bizim e, reklamcılık alanı özelinde siz e, radyo televizyon e, öğrencileri çok belki daha fazla uygulama yapmak durumunda kaldığınız için bizde tasarım, eğer siz e, bir art direktör olmak istiyorsanız mutlaka bilgisayar başında günlerinizi, gecelerinizi geçirmek zorundasınız.
Evet, ben kendimden pay biçtim. Hı hı. Evet.
Bu bir zorunluluk bence.
Hı hı, hı hı.
Ve siz tasarım dersleri seçmek durumundasınız.
Hı hı.
Ee, onun dışında yazarlıkta tabii ki e, yazarlık akademileri kurulabilir.
Hı hı.
Okulda çalışma ya da sınıfta çalışma. Çünkü yazarlığın herhangi bir şekilde e, bir e, kameraya ihtiyacı yok ya da teknik donanıma ihtiyacı yok.
Evet. Evet.
Fakat kütüphanemizde oturup çalışıyor öğrenciler.
Hı hı.
Ben görüyorum hep. Geliyorlar işte MediaCat okuyorlar, dergilere bakıyorlar.
Hı hı.
Yani alanla ilgili dergilere bakıyorlar.
Hı hı.
E, ve onun üzerinde bizim verdiğimiz ödevleri yapıyorlar. Biz çünkü bir marka ile ilgili bir çalışma veriyoruz. Belki duymuşsundur arkadaşlarından.
Evet, evet duydum hocam.
E, bir şekilde gidip durum analizi hazırlamaları için reklam kampanyasının e, Sektör dergilerini alıp inceliyorlar.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
E, yani gün, gün nasıl geçiyor okulda diyorsan aslında bir öğrencinin günü bu şekilde geçiyor.
Araştırarak.
İletişim Fakültesi yaşayan bir alandır.
Evet, kesinlikle hocam.
Bu, bu şekilde olmak zorundadır bence.
Hı hı. Hı hı.
Yani bir öğrenci dokuz beş çalışıyor gibi kendisini asla düşünmesin.
<chuckles> Evet.
Burada gelip bir şekilde e, hayatını e, devam ettirmeyi e, bence denemesi gerekiyor burada.
Hı hı.
Yani oturup işte bilgisayar başında tasarım yap- yapmayı ya da reklam yazmayı, bir şekilde hocaların zaten kapıları her zaman açık biliyorsun.
Hı hı. Hı hı. Evet, evet, evet.
E, hocalara gidip bir şekilde ne okuyabilirim diye sormaları bence e, onlar için en ideali olacaktır diye düşünüyorum.
Hı hı. Evet. Hocam zaten hem fakülte, eee, bünyesinde hem de Üsküdar Üniversitesi'nde genel olarak, eee, aklımıza bir şey takıldığında kapınızı çalıyoruz ve hemen cevabını alabiliyoruz.
Ve ne güzel. Eğer bunu becerebiliyorsak ne mutlu bize.
E e evet, çok teşekkür ediyoruz hocam. Evet, eee, o yüzden onu da aday öğrencilere belirtmek isterim. Yani hocalarımıza ulaşım da gerçekten çok kolay üniversite, eee, içerisinde.
Ofis saatleri uygulamamız var.
Evet.
E, ofis saatleri sadece e, çok böyle bir sınırlı bir şey e, sağlamıyor öğrencilere.
Hı hı.
E, bizim çok yoğun olmadığımız dönemlerde ya da dersimiz olmadığı dönemlerde mutlaka ofis saatlerini falan kimse göz önünde bulundurmadan da yardımcı oluyor.
Hı hı. Evet. Hocam şimdi uygulama alanlarından bahsederken tabii ki de en büyük uygulama alanı staj.
Yani evet.
Eee, bölüm, bölümün staj imkânları nedir? Sizler öğrencilere yardımcı oluyor musunuz bu konularda?
Şimdi bizim kariyer merkezimiz e, aslında bu konuda e, çok yetkin ve e, öğrencilerimize destek oluyorlar.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
E, bizim bünyemizde, kurumsal iletişim bünyesinde çok fazla staj yapan, hatta orada işe başlayan arkadaşların da var.
Var, var. Evet. Hı hı.
E, sonrasında işe başlayan, yani stajyer olarak başlayıp sonrasında bu işi sevip kurumsal iletişim departmanında devam eden arkadaşlarımız var.
Hı hı. Evet.
Aynı zamanda aslında bizim e, destek olmamıza gerek kalmadan öğrencilerimiz kendileri buluyorlar staj yapacakları yerleri.
Hı hı. Hı hı.
Çünkü reklam sektörü çok e, dinamik bir alan Betül.
Evet. Hı hı.
E, yani siz bir şekilde bir ajansa gidip e, başvurduğunuzda kabul olmadı deyip kendinizi geri çekmezseniz, daha fazla yere C V yollamaya başlarsanız bu e, sizin bir yere mutlaka stajyer olarak kabul edileceğiniz anlamına gelir.
Hı hı. Evet.
Bu sizin girişimci ruhunuzla alakalı. Bu da bizim okulda zannedersem kazandırılıyor diye düşünüyorum.
Kesinlikle hocam.
Yani elimizden geldiğince öğrencilerimizi motive etmeye çalışıyoruz bu doğrultuda.
Evet. Hı hı. Hocam yani diretmekle a- alakalı bir durum. Bir yer olmadıysa o zaman bekleyeyim.
Pes etmemek gerekiyor.
Evet, evet, kesinlikle hocam.
Evet.
Şimdi, e, tabii ki de her bölümde olduğu gibi reklamcılık bölümünde de istihdam olanakları çok soruluyor hocam. Mezun olan arkadaşlar nerelerde çalışabilirler?
Evet. Evet, şimdi e, iletişim alanı e, genelinde çok fazla niş alanlar ve seçenekler olan bir alan.
Hı hı.
Yani ne demektir bu? Siz bir reklam prodüksiyonu işinde çalışabilirsiniz.
Hı hı.
E, reklam senaryosu yazabilirsiniz.
Hı hı.
Yani yazar olabilirsiniz ki ben mesela eğer sektörde çalışıyor olsaydım yazar olmak isterdim. En çok kendimi daha mutlu hissederdim diye düşünüyorum baktığınızda.
Daha keyifli mi hocam? Hı hı.
E, müşteri temsilcisi olabilirsiniz.
Hı hı.
Yani müşteri direktörü deniyor buna.
Hı hı.
E, bu ne demektir? Reklam ajansıyla e, müşteri arasında, yani reklam veren arasında bağ kuran, e, trafik trafiği sağlayan diyebiliriz.
Hı hı. Evet. Hı hı.
E, kişilere verilen isim müşteri direktörlüğü. Bu da bir seçimdir.
Evet.
E, medya planlama ve uygulama yapabilirsiniz. Yani bu ne demektir?
Hı hı.
Siz e, televizyonun A kanalında ya da B kanalında reklamınızın e, hangi e, saat dilimleri arasında, prime time'da mı yoksa normal zaman diliminde mi, ne zaman yer alacağını, ne kadar sıklıkta yer alacağını ve bunun bütçesinin hesaplanmasını yaptığınız bir alandır.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Bu da çok önemli bir alan mesela. E, aynı zamanda prodüksiyon yapabilirsiniz.
Hı hı.
Yani direkt ben hayır sahalarda olmak istiyorum dersiniz.
Evet.
E, ve böylece de belki e, radyo televizyon bölümünden seçtiğiniz dersler sizin işinizi kolaylaştırabilir diye düşünüyorum.
Hı hı. Hı hı. Evet.
Çok fazla seçenek var Betül aslında.
Evet, şimdi onu söyleyecektim hocam. Yani aslında reklamcılık dediğimizde sadece bir reklam yazmak ya da televizyonda o reklamı yayınlamak değil.
Evet. Evet.
Alan çok fazla hocam. O yüzden öğrenciler tereddüt etmeden seviyorlarsa gelebilirler.
Reklamcılık bütünleşik pazarlama bilmeyi gerektiren bir meslek.
Hı hı.
Yani bu ne demektir? Siz önce pazarlama nedir?
Hı hı.
Finans nedir? Üretim nasıl, üretim süreçleri nasıl işler?
Hı hı.
Tüketim süreçleri nasıl işler?
Evet.
Benzer şekilde hem üretim iki taraflı bu, hem de tüketim süreçleri nasıl işler?
Hı hı.
Mutlaka bunu görmeniz gerekiyor.
Evet.
Hem pazarlama bilgisi, yani hem sayısal bilgi hem de aynı zamanda uygulama bilgisi de almanız gerekiyor.
Hı hı. Evet.
Aslında e, meraklı, az önce de söyledik ya, meraklı ve yaratıcı öğrenciler için mutlaka e, birçok alanda bilgi alabilecekleri, çok fazla şey öğrenebilecekleri fırsatlar olabilir.
Hı hı. Evet. Kesinlikle. Hoc Evet.
Bu öğrenciye kalmış tabii ki.
Hocam şimdi bir de hâlihazırda bildiğiniz gibi influencer'lar var, eee, YouTube var, işte birçok sosyal mecra var.
Evet.
Orada da reklamcılık artık kişiye özel, bireysel olarak yapılan ve bir arada toplu da aynı şekilde yapılan, eee, bir bölüm hâline geldi.
Aynen öyle.
O yüzden hocam istihdam olanakları gittikçe de artıyor, değil mi?
Evet.
Eee, korkmasınlar diyoruz biz hocam bu süreç için.
Ben şu kadarını söyleyebilirim. Herhalde e, geleneksel mecralar da bitmeyecek Betül'cüm.
Evet.
Yani televizyon, çünkü gördük korona döneminde televizyon da çok fazla reyting aldı ve çok fazla izlendi.
Hı hı. Hı hı.
E, dijital mecralar çok kullanılıyordu zaten.
Evet.
Dijital mecraların kullanımı da arttı.
Evet.
E, insanların normalde benim annem bile internet üzerinden ben alışveriş yapmam, güvenilir bulmuyorum derken bir anda kendini o internet üzerinde alışveriş yaparken buldu.
Hı hı. Hı hı, hı hı. Evet, kesinlikle.
Dolayısıyla biz reklamcılara çok fazla fırsatlar da doğdu.
Evet hocam.
E, bence de yani bir şekilde mutlaka e, reklamcılık bitmeyecektir ve ben kendi alanımı da seviyorum zaten.
Hı hı. Evet.
Yani sadece methetmiş gibi olmak istemiyorum ama e, mutlaka korona sonrası, korona öncesine benzemez belki ama çok daha farklı fırsatlar e, önümüze çıkabilir diye düşünüyorum.
Hı hı, hı hı. Evet. Hı hı. Kesinlikle hocam. E, temelinde yaratıcılık yatıyor zaten bölümün.
Evet, ama yaratıcılık kazanılabilir de. Yani illaki siz bir sanatçı gibi, e, düşünmeyin.
Evet, başta söylediğiniz gibi. Hı hı.
Reklamda çünkü biz reklama girişte çok fazla tartışıyoruz öğrencilerimle.
Hı hı.
Ben soruyorum mutlaka, hatta birbirlerine böyle, e, atış, e, şey yapıyorlar, e, sat-, satışıyorlar demeyeyim de, e, birbirlerini eleştiriyorlar.
Hı hı.
Reklam sanat mıdır yoksa bilim midir tartışması.
Evet.
Hala daha, e, şey bir sonuca ulaşabilmiş değiliz yani.
Evet. <chuckles> Benim de aklıma takıldı şu anda hocam. Çünkü gerçekten, e, iki çıkmaz soru aslında ikisini de bir, bir, bir içinde barındırıyor gibi geliyor şu anda bana.
Evet. Evet, bence her ikisi de.
Bilim her ikisi de.
Çünkü bilim olmadan, zaten araştırma olmadan, e, ayağı yere basan bir reklam yapmanız mümkün değil.
Olmaz. Hı hı. Evet.
Ama bir yandan da tasarım da yapmanız gerekiyor. Ya da doğru bir metin yazmanız gerekiyor.
Evet hocam. Hı hı.
Bu da birazcık da azıcık yaratıcılık gerektiriyor diyebiliriz.
Evet.
Evet.
Hocam şimdi bize çok güzel bilgiler verdiniz bölümle ilgili. Ee, bize ayrılan sürenin sonuna geliyoruz ama Evet hocam, akıp gidiyor yayın.
Öyle mi? Hiç fark etmedim. <laughs> Evet.
E, fakat aday öğrencilere vermek istediğiniz tavsiyeleri soracağım.
Evet.
Çünkü tercih tanıtım dönemi de yaklaşıyor. yirmi sekizinde, e, sonuçlar açıklanacak.
Evet.
Neler söylemek istersiniz?
İnşallah. Ee, çok zor bir dönem geçirdiler.
Hı hı.
Ee, böyle bir dönemde sınava girmek bile yani başlı başına zor bir, e, süreçti diye düşünüyorum.
Hı hı.
E, ne istediklerine çok, e, doğru karar versinler. Kendilerini dinlesinler önce.
Hı hı.
E, ve iletişim okumak istiyorum, reklamcılık okumak istiyorum, e, dedikleri anda da zaten biz buradayız, tanıtıma bekleriz.
Hı hı. Evet.
Yüz yüze tanıtımımız da olacak, online tanıtım da gerçekleşecek.
Hı hı. Online'da. Evet.
E, yani bir, bir noktada, e, her türlü akıllarına takılan her türlü soruyu zannedersem hocalarımıza sorabilirler.
Hı hı. Evet. Hocam çok teşekkürler tekrardan vaktinizi ayırdığınız için.
Ben teşekkür ederim.
Ee, yine geldiklerinde sizinle görüşebilecekler. Onu da buradan, e, tekrar edelim diyorum.
Tabii ki her zaman.
Teşekkürler hocam. Üsküdar'a gelirken programının bu bölümünde Reklamcılık Bölüm Başkanı Doçent Doktor Özgül Dağlı hocamız bize reklamcılık bölümünü anlattı. Ee, Üsküdar'a gelirken programı yarın saat on birde tekrar devam edecek. Ee, sizleri bekliyoruz saat on birde ekran başına. Şimdilik hoşçakalın.